Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa ile beraber bir şey fark ettik arkadaşlar. Siz daha önce fark etmiş olabilirsiniz ama şuna bakın. Çok güzel gözüküyor. Fotoğraf çekileceğim bununla. Suomi, Suomi, dance with me. Dakika, saat, gün. Dance with me, dance with me, I love you. Arkadaşlar güzel hiç çakamam. <clears throat> Neyse daha çekiyor, neyi çekiyorsa. Ay ben buna binersem aşağı düşürüm bilmiyorum. Arkadaşlar fark ettiğiniz detay. Oh oh, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar galiba Nisa'nın arkadaşı geldi ve şu an şokta. Nisa sen daha neyi çekiyorsun? Havada kaldık senin yüzünden. Bunun şarkısı nasıl acaba? Gelin bakın. Bir dakika. Ben oyunun sesini sıfır yapmıştım. Açıyorum sesi. Arkadaşlar. Allah ben niye dönüyorum, Nisa dönüyor ya. Nisa'yı çok sevdim ben arkadaşlar. Admin. Evet. Mağara.
Oraya gidelim mi? Yoksa arkadaşlar admin bayıldı veya öldü mü? Yedi yemiş olabilir mi? Yemek. Bayılırım. Bu. Hayır, yemiş olamaz değil mi? Bir dakika ya, admin nerede? Suyun içinde olabilir mi? Bir dakika da. İçinde de değil. Nisa neredesin? Nisa gitti. Arkadaşlar admin nerede? <coughs> Arkadaşlar bu sırrı çözmeye çalışıyoruz şu an. Admin nerede olabilir? Arkadaşlar hiçbir yerde yok. Admin'in heykeli var. <gasps> Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Bak. Ya bak. Nerede o? Nisa nerede? Nisa gel kucağıma alayım seni. Bak. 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 Admin, evet. Arkadaşlar. Biz. Biz sinirli.
Kötü. Kötü adam. Üstünde böyle hiç yazıyor. Engin alır. Arkadaşlar, Nisa da zenginmiş. Şunlara bakın ya. Neyse. Arkadaşlar. Sevgilisi bu da. Admin'e ne yaptınız? Kötü kadın. Arkadaşlar, Nimda. Oku. Ey kardeşim, admin'i buralarda gördün mü? Kaç gündür göremiyorum. Oku, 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 oku. Oku, okuyorum. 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 Oku. Oku, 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 oku. Okuyorum. Oku, oku. Admin bana belki de kontrol odası hakkında bir şey söyledi. Ne? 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 Kontrol odası mı? Okuyorum, okuyorum. Okuyorum, oku, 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 kanka oku. Oku, oku, oku. Okuyorum. Arkadaşlar. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. <gasps> Gel, gel, gel. Kontrol yeri, kontrol yeri. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Nisa abi gelsene.
Gel. Gidiyoruz. Hak, hukuk, adalet diyoruz ve gidiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Admin'e ne yaptınız? Arkadaşlar, admin'e ne oldu? Gel bir sen. Nisa gel. Nisa, Nisa, Nisa. Çık buraya, gel gel. Gel. Belki buradadır. Nisa. Bir gelsin. Nisa gel. Üstünde beni hiç yazıyor. En fazla ne olabilir ki? Nisa kucağıma alacağım. Bir dakika. Nisa gel bir kucağıma. Hı, Nisa da benim gittiğim yere gidiyor. Buraya gireceğim. Admin'in burada olması gerekiyor ama burada değil. Admin nerede? Kontrol odası dedi. Kontrol. Yukarı çıkalım. Burada olabilir mi? Ha, pet verdi de. Admin nerede? Nerede? Arkadaşlar şu an şok içindeyim. Admin bir anda yok oldu. Ve nerede hiçbir fikrimiz yok. Pick me okulu. Aşağı atlamak istiyorum. Admin neredesin? Arkadaşlar şu an adminin sırrını çalışıyoruz. Admin nerede dedi? Admin nerede dedim? Admin nerede? Arkadaşlar admini bulmam gerekiyor. Admini nereye koydunuz siz? Nereye koydunuz siz? Aa, ben de o üstü giyeyim. Nimda'nın üstü. Ona göre kombin falan da yaparım.
Tell me I want it, I want it. Play after play after. Don't you want me like I don't you babe? Admin nerede? Arka. Nerede? Yüzümüzde şu an annem dost yedik. Ama admin'i arıyorum. Nasıl hiç ya? Belki de. Belki. Şurada olabilir mi? Üstte. Ama ihtimali yok. Arkadaşlar. Benim aniden işi bozma sebebi. Aa, ben bileceğim, ben bileceğim. Nisa, Nisa dur, Nisa, Nisa, Nisa. Nisa gel. Ne oldu? Nisa ne oldu? Ne gördün? Ne oldu Nisa, ne oldu? Neler oluyor? <coughs> Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya şehri Ramazan. Admin yoksa Müslüman değil mi? İkisi mi? Admin dede neredesin? Admin abi neredesin? <coughs> Belki de ayda. Oha, ayda olabilir mi gerçekten? Ayda olabilir mi? Nerede o şey işareti? Yapan işaret. <coughs> İnsan. Gerçekten şu an şok içindeyiz. Orada ne var? Git git oraya git. Hayır.
Aa! Hayır, hayır. <gasps> Havada yürüyorum ve şunu çekmenin tam zamanı. Şuna bakın. Arkadaşlar, şuna bakın. Şuna, şuna, şuna. Nerede, görünmüyor? Nasıl? Çekemiyor muyuz? Nasıl çekemiyoruz? Heh. Sing with me, sing with me, I want. Şuna bakın. Look at that. Şu an havada yürüyoruz ve arkadaşım nerede olduğunu Arkadaşlar, orada. Arkadaşlar.